12 yaşındayken evden kaçtım. Evden kaçınca babam polislerle konuşurken evlatlık olduğumu öğrendim. Ondan sonra babam bana doğruları anlattı. Evet dedi, bir günlükken seni cami avlusuna bırakmışlar ve ben seni oradan alıp büyüttüm. Bu yaşa kadar getirdim diyerek bana doğruları anlattı. Bu şekilde öğrendim. Ondan sonra tabii reşit olmadığım için herhangi bir işlem yapamadım. Yani kimi nereden arayacağımı da bilmiyordum. Özel bir televizyon kanalına ailemi bulmak için müracaatta bulundum. Başvurum kabul edildikten sonra şu anda mezarında bulunduğum kişinin annem olduğunu ve Ömer Taş isimli şahsın babam olduğu söylenildi. Annemin en yakın arkadaşı yayına bağlandı. Bu sayede ben doğruları öğrendim. İhbar geldi. Ondan sonra Nevşehir'e geldim programdan sonra. İlk abimle görüştüm. Abim geldi. Annemizin bir olduğunu öğrendim. Fakat baba hakkında abimin de benim de hiçbir fikrimiz yoktu. Babayı kimse bilmiyordu. Sonra ben araştırarak hani bir isim üzerinde hep Ömer Taş, Ömer Taş, o isim üzerinde herkes bu ismi söyledi. Beni bırakan kişinin anneannemin gelinleri olduğunu öğrendim. Onların çocuklarını buldum. Telefonla konuşmak istedim. Herkesi aradım. Anneannemin evini buldum. Evine gittim. Dayılarıma ulaşmaya çalıştım. Fakat hep kapılar yüzüme kapandı. Dayılarım tarafından, dayım tarafından diyeyim, tehdit aldım. Babam Ömer Taş isimli şahıstan hakaret davamız bulunmakta. Kesinlikle bu süreci kabul etmedi.
Ondan sonra ben dava açmaya karar verdim ve davamı kazandım. DNA %99.9 Leman Sarıkuzu ve Ömer Taş olduğunu öğrendim. Ve neden attıklarını sorduğumda aslında babamın teyzemin öz be öz eşi olduğunu, aslında teyzemin çocuğunun aynı zamanda kuzenim ve öz kardeşim olduğunu öğrendim. Bundan sonraki süreç soybağı davasına döndü. Hem annemin soy ismine hem babanın soy ismine geçeceğiz. İşte nüfus davası açılacak. Şu an dava 9. ayda. 9. aydan sonra zaten otomatik olarak hani itiraz etseler bile onların nüfusuna geçeceğim. Yani soybağıma girdiğim zaman sadece evlatlık alan annemin ismi çıkıyordu. Gerçekten hani baba olmasını çok isterdim. Ama olmadı. Yasak ilişki olduğu için aslında herkes annenin hamile olduğunu duyuyor. Herkes soruyor hani kimden bu çocuk? Acaba ilk eşinden mi falan diye. Herkes onun ilk eşinden olduğunu söylüyor. Ama aslında burada gördüğünüz mezar benim mezarım. Yaşarken gömmüşler. Ya hiçbirine de hakkımı helal etmiyorum. Hem adalet karşısında hem öbür dünyada iki elim hepsinin yakasında. Ben doğduktan sonra camiye bırakılıyorum. Fakat herkese öldü süsü veriliyor. Bir mezar yapılıyor. Evet, ilk eşinden çocuğu vardı fakat öldü diyerek biliniyor. Aslında bütün bu baskıyı kaldırmak için ve vicdanlarını susturmak için beni öldü gösteriyorlar. Sırf çevrelerden tepki almamak adına. Daha göbek bağım bile kesilmeden aslında camiye bırakılan fakat yaşarken ölmüş bir çocuk var karşınızda.
Ayşe Hanım'ı ben önceden tanımıyordum. Ortak bir arkadaşımızın vesilesiyle tanıdım. Ben kendim yalnız yaşıyordum oğlumla beraber. Kendime ev arkadaşı arıyordum. Oğluma bakabilecek birini arıyordum. Ortak arkadaşım sayesinde Ayşe'yi tanıdım. Onunla birlikte aynı ev taşındık. Ev tuttuk birlikte. Hem ev arkadaşı olduk hem hani hayat arkadaşı gibi bir şey olduk. Sonra işte Ayşe bana bir gün dedi ki abimi buldum. Abim gelecek, tanışacak. Hani yaşadığım yeri görmek istiyor dedi. Ben de tamam dedim. Abisinin geldiğinde biz hayranlıkla böyle birbirimize baktık. Yani hayretle, şaşkınlıkla, hayranlıkla demeyeyim. Abisiyle göz göze geldiğimizde biz birbirimize baka kaldık. Çünkü Ümit benim çocukken beni büyüten üvey annemin özbeöz yeğeni. Yani kuzeninin oğlu oluyor. O bana dedi sen Nimet misin? Ben ona dedim sen Ümit misin? O şekilde Ayşe'nin kuzenim olduğunu öğrendim. Yani üvey kuzenim ama kuzenim yani. Ben Ayşe'nin ailesini yakından tanıyorum. Onlarla birlikte yani Sarıkuzu ailesinde büyüdüm ben. Amcalarını, dayılarını hepsini tanıyorum. Leman Öz olanları.
Üvey olanları mı, öz olanları mı?
Yani öz dayısını, öz amcası demeyeyim de öz dayılarını, hani annesinin amcalarını, bütün ailesini, annesinin bütün ailesini tanıyorum ben.
Çünkü aileden biri de benim anneannem oluyor, üvey anneannem. Annesinin öz halası benim üvey anneannem oluyor. Şöyle bir şey, yani çocuktum, hani Ayşe'den bahsedilip edilmediğini net hatırlamıyorum ama orada bir doğumdan bahsedildi. Annemle anneannem konuşurlarken bahsedildi. Ben oradan hatırlıyorum ama Ayşe'den mi bahsedildi, başka bir çocuktan mı bahsedildi bilmiyorum. Öldüğü söylendi. Kız dedi cenazeye bile çağrılmadık. Hani böyle şey mi olur? Çocuk ölmüş. Hani ne zaman gömdüler, ne zaman ettiler bilmiyoruz. Lafı geçti. O kadar hatırlıyorum çocukluğumdan. Ama Leman Hanım'ı çok yakından tanıyorum. Kendisinin evine de gittim. Ayşe'nin anneannesinin evine de aynen anneannesinin dedesinin evine de gittim. Onlar bize gelirlerdi. Hani bizim kendi evimize misafirliğe. Hepsini çok yakından tanıyorum yani. Çocuğun öldüğü söylendikten sonra buradaki mezardan benim Ayşe ile bu mezarlığa geldiğimizde gördük biz. O mezarın boş olduğunu, yani Leman teyzenin kızının olduğunu ama yaşamadığını, öldüğünü söylediler. Biz onu Ayşe diye söyledik. Yani mutlaka dedik Ayşe. Çünkü Leman teyze Ayşe'yi doğurduktan kısa bir süre sonra başka biriyle hemen apar topar evlendirilmiş. Bunu biliyorum. Beyefendiyi de tanıyorum. Leman teyzenin evlendirildiği kişiyi de tanıyorum. Hatta onun üvey kızları vardı. Onları da tanıyorum. Leman teyzenin, o beyefendinin çocukları olan. Yani hepsinin içindeydim.
Buradaki yatan kişi aslında benim. Yani yaşarken öldürdükleri Ayşe Neşeli. 32 yaşına kadar bu mücadelenin içinde kalan ve şu an gerçeklere ulaştığı için davullar zurnalar çaldıran o kişi benim.